Bugün Ruhi Çenet'in izlenilmesi, insanlar tarafından beğenilmesi tamamen gizemli oluşundan kaynaklanıyor. YouTube'da izlediğiniz birçok popüler kanallara baktığınız zaman arkadaşlar hepsi birer kopyası. Yani birbirinin kopyası demek. Herkese selam. YouTuber Eğitimleri kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte topluluk kısmından bir gönderi paylaştım. Soru sormanızı istemiştim. Çok teşekkür ederim ve ilginiz ve alakanız için. Yaklaşık elliye yakın soru geldi. Hepsini almam tabii ki de mümkün olmadı arkadaşlar. Zaten birçok soru birbirine benzediği için farklı olanları almaya özen gösterdim. Şimdi hiç vakit kaybetmeden videomuza geçelim. Birinci sorumuz Yorgun Adam'dan gelmiş. Kanalımın izlenmesi çok düşük, neden diye sormuş. Öncelikle bunu daha net anlamak adına kanalın analitik raporlarına bakarak çok daha doğru anlayabilirsin. Ama tabii ki benim dışarıdan söyleyecek olursam en çok tutan videoların hangisi ise ve son yirmi sekiz gün doksan günlük raporlarına baktığın zaman en çok hangi videoların izleyicilerin tarafından sevildiyse o videoların daha iyisini ve benzerini yapmaya özen gösterirsen izlenmelerini hızlı bir şekilde arttırabilirsin. Birinci sorumuz bitti. Nevra diye birisi yorum yapmış. İzlenmelerim çok şükür güzel ama abone sayım çok durağan ilerliyor. iki ile yakındır YouTube'da içerik üretiyorum. Nasıl daha aktif abone kazanabilirim? YouTube uygun şekilde reklam vererek abone kazanmak mümkün mü demiş. Tabii ki de mümkün. Reklam vererek abonenizi ve izlenmelerinizi de arttırabilirsiniz. Ama sizleri sarsabilecek düzeyde, örnek veriyorum, yüz T L yatırırsanız beş abone gelir ya da bin T L yatırırsanız iki yüz abone gelir. Bu şekilde YouTube'da ilerlemenizi çok tavsiye etmiyorum. Elbette ki öne çıkarmak adına kanalınızı uygun bütçelerde reklam verebilirsiniz ki zamanında ben de yapmıştım. Ürettiğiniz içerikler insanlara hitap ediyor, izleniyor olabilir ama insanlara abone çekmek o kadar kolay olmayabiliyor. İnsanlarla duygusal bir bağ oluşturamazsanız abonenizi yükseltemezsiniz arkadaşlar. Yani ne demek istiyorum? YouTube kanalınızdaki topluluk kısmından insanlarla sorular sorun, etkileşime girin. Videolarınızda kanalıma abone ol diye insanlara belirtin. Tabi bunu sıkmadan doğru bir şekilde, e, yapmaya özen gösterdiğiniz sürece emin olun aboneniz artacaktır. Ve abone arttırmanın en güzel taktiğini de şu an sağ üst tarafta kartlar kısmına çıkan videomu kesinlikle ve kesinlikle izleyin arkadaşlar. Çünkü o videoda abonenizi nasıl arttırmanız gerektiği hakkında en ince ayrıntısına kadar her şeyi anlatıyorum. Gerçekten verimli bir taktik, kullanmanızı da tavsiye ediyorum. Rotasız Bilgi de demiş ki bazı telifli müzikler insanlar kanallarında kullanıyor. Bu nasıl olur? Telif yemiyorlar mı? Biz o imkana nasıl ulaşırız demiş. Örnek vermem gerekirse bir tane müzik vardır, ücretlidir. Ben satın almışımdır, sen satın almamışsındır. O müziğin sahibi bana telif atmayabilir. Çünkü ben onun müziğini satın aldığım için o bana telif atmaz. Ama sen almadığın için, yani yasal olmayan yollarla o şarkıyı kullandığın için sana direkt olarak telif gelebilir. Yani o müziği ben satın alıyorum güvenli bir şekilde ve adama diyorum ki ben senin müziğini satın aldım, bana telif atma diyorum. Ve bu şekilde ne olmuş oluyor? Aramızda, yani Müziğin sahibiyle aramızda bir anlaşma yapmış oluyoruz kısacası. Bana telif atmıyor. Tabii ikinci bir yöntem de var arkadaşlar. Şu da çokça yaygın bir yöntem. Karşı tarafla anlaşıyorsunuz. Yani diyorsunuz ki ben senin müziğini e, YouTube kanalımda kullanacağım. Lütfen bana telif atma. O da kendi müziğinin e, insanlar tarafından bilinmesi açısından, yani insanlar bu müziği duysun, kulak aşinası olması açısından e, telif atmayabiliyor. YouTube'da herhangi bir müziği indirip kendi kanalımızda kullanabiliyor muyuz? Çünkü bazı kanallar bunları kullanıyor. Evet, e, kullanabiliyoruz. Bazıları gerçekten telifsiz olabiliyor. Bunlar no copyright müzik diye geçiyor ama tabii ki kesinlikle yüzde yüz telifsiz diyemeyiz. Benim size tavsiyem YouTube kütüphanesindeki şarkıları, müzikleri kullanmanızda fayda ve yarar var. Eski senelere yak. Deniz T V demiş ki bir fragman veya dizi film yorumlama kanalı ile YouTuber olunur mu? Kesinlikle olur arkadaşlar. Zaten bunu birçok e, örneğini görüyoruz ve birçok e, kanalları gördük. Hala da yükselişte olan kanallar, neden olmasın? Elnur demiş ki herkesin bildiği gibi YouTube yardımlaşma grupları da var. Bu gruplar sayesinde abone kasmak gelecekte kanalın para kazanmak için sorun olur mu demiş. Ben kesinlikle ve kesinlikle arkadaşlar kullanmanızı tavsiye etmiyorum. O gruplardan hiçbir şekilde fayda gelmez. Zarar gelir, fayda gelmez. Bu konu hakkında <laughs> konuşmak istemiyorum. <laughs> Gerçekten tavsiye etmiyorum. Yorum bile yapamam. Ya artık hesabını sen yap yani. Simülasyon T V Ali'de küçük kanallar nasıl gelişir demiş. Sağ üst tarafta kartlar kısmına çıkan videoma tıklayıp o videoda detaylı olarak inceleyebilirsiniz. Küçük kanallar arkadaşlar kendini geliştirmesi adına öncelikle büyük kanalları takip edin. Tabii ki de bu milyonluk kanallar da olabilir. Küçük kanallar da olabilir. Yani sizden büyük kanallar da olabilir. Burada vurgu yapmak istediğim olay tamamen şu. Kategorinizde, yani hangi alanda içerikler üretiyorsanız üretin, o alanda ne tarz videolar başarılı olmuş, hangi konular daha çok yüksek izlenmeler almış, bu konulara detaylı olarak değinip kendi kanalınızda bunu güzel bir şekilde uyarlamanız gerekiyor. Elbette ki birebir kopyalamak sizin kanalınıza zarar verecektir. Ama bizim burada yaptığımız şey konuyu alıp kendimize uyarlayıp daha güzel e, içerikler oluşturmak olacaktır. Çünkü o kanalda bir konu tutuyorsa demek ki izleyen insanların dikkatini çekebilmiş demektir. Bizler de burada kendi kanalımıza uyarlayıp güzel bir şekilde videolarını çekmemiz lazım. Tuğba demiş ki videolarımızın abone sayısının artması için ne yapmalıyım ve ne kadar da para kazanmaya başlarım demiş. Öncelikle para kazanma konusuna gelecek olursak para kazanma tamamen seninle alakalı. Bu bir ayda da gelebilirsin, beş ayda da gelebilirsin, beş senede de gelebilirsin. Evet, klasik bir şey. E, ne yazık ki üzülerek söylüyorum, bu tamamen seninle alakalı bir durum. Yani bunu beş günde de yapabilirsin, beş senede de yapabilirsin. Ne kadar çok üstüne durup yoğunlaştığınla alakalı bir durum bu. Abone arttırma konusuna gelecek olursak eğer bin abonenin altındaysanız bu taktiği yapın diye bir videom var. O videoyu kesinlikle izlemeni öneriyorum sana. Kanalımda zaten bu video mevcut. Ama şöyle de bir taktik vereyim sana aramızda. En çok abone çeken videonun hangisi ise kanal analitik raporlarına baktığın zaman o videonun benzerini yapmaya çalış. Yani daha iyisini. Ahmet demiş ki abi senin bir günün nasıl geçiyor demiş. Helal olsun lan. Herkes soru sordu. Sen de geldin benim halimi hatırımı sordun. Lan sen kralsın.
<laughs> Ferit demiş ki kaç dakika üzeri videolardan para kazanabilir? İstersen elli saniyelik videolar yükle, onlardan da para kazanabilirsin. Yani on iki dakika üzerine videolar yüklemezsin para kazanamazsın diye bir şey olmadığı için elli saniyelik videolardan da para kazanabilirsin. Karton demiş ki lütfen kanalı inceler misin abicim demiş. Kanalı incelemeyi şu an için yapamıyorum arkadaşlar. Sizin de bildiği gibi video çok uzun olur. Ama şöyle söylememde yarar var. Kanal incelemeyi katılı özel yapıyorum. Bunun sebebi arkadaşlar gerçekten kanalını güzel yerlere getirmek isteyen, bu işten para kazanmak, güzel yerlere gelmek isteyen insanlara özel böyle bir şey yaptım. Eğer ki kanalınızı inceletmek isterseniz ortalama otuz kırk dakikalık videolar yapıyorum. Kanalınızı A'dan Z'ye her şeyi anlattım. Videoyu size teslim ediyorum. Katıla bakabilirsiniz. Leopard P U B G demiş ki videolarım YouTube aramalara düşüyor fakat beklediğim performansı alamıyorum. Videoların daha fazla izlenmesi için ne yapmak lazım demiş. P U B G Mobile kelimesi üç milyon aratılıyor. Siz bu P U B G Mobile kelimesinde birinci sıraya oturduğunuz zaman kesinlikle üç milyon kişi tarafından izleneceksiniz diye bir şey yok. Başlığınız, küçük resminiz burada çok fazla önem taşıyor. Üst sıralara oturmuş olabilirsiniz ama burada önemli olan şey tıklanma oranınız. Yani o birinci sırada sizin de bildiğiniz gibi yaklaşık on tane on beş tane video var. Burada arkadaşlar tıklanma oranınızı arttırarak, yani sıralamanızı değiştirerek insanların daha fazla dikkatini çekebilirsiniz. Yani ilk sırada çıktığınız diye kesinlikle videonuz izlenecek diye bir şey yok. O yüzden burada tıklanma oranınızı arttırarak insanları videonuzu teşvik edebilirsiniz. İlk sıraya çıktığınızda kesinlikle videonuz izlenecek gibi bir kural yok. O yüzden tıklanma oranı burada çok e, önem sarf ediyor. Mehmet demiş ki hangi tarz kanallar daha çok izlenir demiş. Hangi alanda içerik üretmek istiyorsunuz, yani keyif aldığınız alan hangisi, o tarz alanlarda içerik üretmeye özen gösterin. Çünkü belli bir yerden sonra keyif almayacağınız için, yani özellikle sıfır aboneden başlıyorsanız YouTube tarafında dayınız yoksa çok zor olacaktır. Çünkü keyif almadığınız için bırakmak isteyeceksiniz. Oyun kanalları aşırı derecede çok izleniyor. Eğer ki oyun oynamaktan hoşlanıyorsanız kesinlikle oyun kanalı önerebilirim. Çünkü cidden çok izlenmelere sahip birçok popüler kanal var. Hayvanlarla alakalı videolar da çok fazla izleniyor. Ve şu videolar da çok fazla izleniyor arkadaşlar. Elinize bir kamera alıyorsunuz ve sokağa çıkıyorsunuz. Sadece yürüdüğünüz yolu çekiyorsunuz. Ve hiçbir ses eklemeden doğallığıyla videoları yüklüyorsunuz ve bu videolar milyonlarca insana ulaşıyor ve özellikle eğer bu tarz içerikler oluşturacaksanız kesinlikle İngilizce üretmenizde fayda var. Muhammed demiş ki abi YouTube'da oyun videosu çekmek istiyorum ama hangi oyun daha çok izlenir bilmiyorum, ne önerirsin? Şu an için konuşuyorum. İleride ne olur tabii ki bilmiyoruz. Çünkü zamanında, zamanında diyorum yani bundan yaklaşık bir sene öncesine kadar şu an ekranda çıkan oyun çok fazla izleniyordu. Ama şu an için P U B G Mobile çok fazla izleniyor. Zamanın gece ne izlenir bilemiyoruz tabii ki ama şu an için P U B G Mobile çok fazla izleniyor. O yüzden P U B G Mobile önerebilirim. Pesel diye birisi yorum yapmış.
Burayı hızlandıracağım çok uzun olduğu için e, siz zaten şu an ekranda görüyorsunuz. Kardeşim verdiğim bilgiler için teşekkürler. Benim
Sorum şu, hiçbir yerde cevap bulamadım bugün.
böyle bir şey kesinlikle yok. Para kazanmanızı diyelim ki bugün aktif ettiniz. Bütün videolarınıza reklam koydunuz, artık YouTube'dan gelir elde ediyorsunuz. Oo, temiz. Şimdi burada önemli olan şu. Burada isterseniz iki bin on beşte içerikler üretmiş olun, isterseniz iki bin yirmi birde üretmiş olun. Artık kanalınızın para kazanması aktifse ve videolarınızda reklam çıkıyorsa burada iki bin on beşte videolar yüklemiş olsanız bile o videolarda çıkan reklamlar sayesinde paranız, yani paranızı kazanabiliyorsunuz. Anlamamız gereken olay şu. İsterseniz yeni yükleyin, isterseniz eski yükleyin. İnsanların karşısına o videolarınıza reklam çıkarsa eğer YouTube tarafından para kazanabiliyorsunuz. Yani öncesi sonrası yok. Benim şu an iki bin on dokuzda yüklemiş olduğum videom var ve o videodan hala para kazanabiliyorum. İlker demiş ki nasıl daha çok dikkat çekeriz içerikler konusunda. Amerika'yı tekrardan keşfetmeye gerek yok arkadaşlar. Yani YouTube'da izlediğiniz birçok popüler kanallara baktığınız zaman arkadaşlar hepsi birer kopyası. Yani birbirinin kopyası demek. Sadece içindeki karakterler farklı. Burada şunu söylemek istiyorum. Tekrardan Amerika'yı keşfetmeye gerek yok. Elbette ki kendi özgün içeriklerinizi de kanalınızda yayınlayacaksınız. Ama başlangıçta sizi kimse tanımadığı için, atıyorum isminiz Ahmet'tir, Mehmet'tir fark etmez. Sizi kişilik olarak insanlar tanımadıkları için sizi takip etmiyorlar. Ama önce insanların karşısına çıkmak için, yani tutan fikirlerin, tutan videoların daha iyisini siz kendi kanalınızda yaparsanız emin olun popülerleşmeniz, yani kanalınızı güzel yerlere getirmeniz daha sağlıklı ve daha faydalı olacaktır. Büyük kanalları takip edin. Neler yapmış? Bu videolar niye izlenmiş? Girin videoları izleyin, analiz edin. Daha sonra bunu kendi kanalınızda, kendi karakterinizle oynayarak daha iyisini yapmaya çalışın. Emin olun faydasını göreceksiniz. Gizemli Gerçekler demiş ki bilgi kanalı olarak Shorts kullanmalı mıyım? Bilgi kategorisi şu an ne alemde? Öncelikle şunu bilmem lazım. Açık konuşalım şimdi. Çok fazla kanal var ve çok fazla rekabet eden kanal var bilgi kanalları arasında. Burada Shorts videosu atabilirsin ama eğer Shorts videosu yapacaksan baktığın zaman, yani izleyiciye videolar hazırlayacağın zaman insanlar burada neyi merak edecek? Bunu vurgulaman lazım. Yani ilgi çekiciliği olması lazım. Yani dünyanın en büyük timsahı dersen artık insanlar çok da merak etmiyor. Çünkü insanlar o videolar çok fazla doydu. İnsanların şaşıracağı ve oha harbiden helal olsun diyebileceği, ulan bunu ilk defa öğrendim diyebileceği videolar üretmeniz lazım ki insanların dikkatini çekebilin. Bugün Ruhi Çenet'in izlenilmesi, insanlar tarafından beğenilmesi tamamen gizemli oluşundan kaynaklanıyor. Elbette kişiliği de seviliyordur. Ben şimdi kişiliğini bir kenara koyuyorum. YouTube'daki karakterini baz alarak konuşuyorum. Belki gerçek hayatında eğlenceli bir insandır ama YouTube tarafına baktığımız zaman gizemli karakterini çok güzel yansıtıyor ve harbiden de helal olsun. Eğer ki bilgi kanalınız varsa ve içerikler oluşturuyorsanız Shorts atmanıza fayda var. Tabii ki boş beleş shortslar değil, gerçekten de e, insanların ilgisini çekebilecek shortslar atın. Yani bunu TikTok gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Yanlış çıkan videoyu tıklayıp buradan da kanalıma abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Eskimiş senelere yan, derinlere dal.